Neden virüslerin daha karizmatik, bakterilerin birazcık daha ikinci sınıfta kaldığından başlayabiliriz. İlk konu aslında hani biraz önce konusu geçmişti ya.
Çok sübjektif bir yaklaşım. Dolayısıyla birini tanımlaması lazım karizmatik derken ne demek istediğini.
<laughs> Topu.
Bunu iddia makamı, iddia sahibinin bunu açıklaması gerekiyor.
Var galiba hani virüsler daha eski olma ihtimali, daha hatta bakterilerden bile virüslerden evrilmiş olma ihtimali bir tez var.
Şöyle, evet.
Yani siz yokken biz vardık diyen bir canlı ya da cansızla birlikte olduğumuz için belki hani ne olduğunu da anlayamıyoruz.
Bence asıl karizma o senin hani canlı ya da cansız dediğin noktadan itibaren başlıyor.
Ya
Yani virüsün canlı mı cansız mı olduğuna dair büyük şüpheler var şeyde. Alanda böyle ikiye bölünmüş insanlar var. <laughs> O yüzden hani bence karizma oradan başlıyor. Yani cansız olabilen bir şeyin bu kadar büyük bir şu anda içinde yaşadığımız global bir pandemiye yol açmasının karizması var <laughs> bence gerçekten.
Peki burada canlılığı hücresel metabolizma olarak mı tanımlıyoruz? O yüzden mi canlı değil? Hücresel bir metabolizma olmadığı için.
Host hücresinin içerisinde olmadığı süre boyunca aktif bir metabolizması olmadığı için cansız da olabilir diye düşünüyorlar. Aslında bir genetik materyalden ibaret.
Ama evet.
Ama hala canlılığın kabul edilmiş bir tanımı yok ortada.
Evet işte o yüzden hani hücreye canlı diyorsan, bakteriye canlı diyorsan, virüs kendi başına olduğu süre boyunca hani belli bir metabolizması, bir aktivitesi olmadığı için host başka bir şeyin içerisinde yaşayarak canlılık kazanıyor. Buna hani arada bir form gibi düşünüyorlar. Acaba canlı mı cansız mı diye bir tartışma var gerçekten.
Canlılığın tanımıyla ilgili bu yok. 2020'nin, ben hala 2020'deyim pardon. Bu yıl diyecektim. 2020'de Nisan ayında güzel bir makale çıktı. Uzun da bir makale. Life yani LYFE diye yazmışlar ve onun üzerinden geniş bir tanım yapıp acaba canlılığı bu şekilde tanımlayabilir miyiz diye. Onun içerisine virüse girip girmediklerini hatırlamıyorum. Mutlaka dokunmuşlardır ama. Orada güzel tanımları vardı. Onun açısından ama onların verdikleri tanımlar içerisinde bence hücrenin içerisine girdiği zaman dahi Canlılığa pek yaklaşmıyor çünkü kullandığı her şey hücreye ait ondan sonra.
Evet.
Neredeyse.
Host'u kullanıyor yani direkt virüs.
Şey gibi yani canlı değil ama varlık gibi bir şey mi diyeceğiz? Hani şimdi yok da değil. Biraz böyle varoluşsal bir şey gittiğin zaman var olan bir şeyden de bahsediyoruz aslında.
Biraz kart veya anahtar gibi tesadüfen bazı yerlere girme şansı var. Girdiği zaman bir şeyleri aktive ediyor. Ben biraz öyle bakıyorum.
Tetikleyici gibi daha çok.
Ama işte çok sık mutasyona uğruyor ve aslında baktığın zaman hayatta kalmak için çok çabalayan bir anahtardan bahsediyoruz. Böyle olunca bayağı zekice geliyor bana da ya gerçekten.
Evet, zaten bakteriden farkı o.
Ya çabalamak yok. Bakteride, ben ona katılmam bakteriden farkının olduğuna. Yani mutasyon
Bakteriyi dahi enfekte edebilen bir canlı bence ve canlı yani. Ben cansız olduğunu düşünmüyorum.
Peki bakteriler virüse zarar verebilir.
Bakterilerden konuşuyorsak <laughs> canlı olup canlı
İşte veremiyor.
ona katılmıyorum.
olmadığından.
Verebiliyorlar tabii de. Yani bakterilerin bir kere yani CRISPR'ın keşfinin mekanizması. Virüslerin bakterilerin içerisinde kendisini enjekte ettikleri yerleri temizleme şansı var bakterilerin. Bir de yani popülasyonun içerisinde bazıları öldüğü zaman büyük ihtimalle o virüslerin orada çoğalma ihtimali kalmayacak. Yani illaki apoptoz tarzı bir mekanizma olması gerekmiyor ama bir popülasyonun bu kadar büyük bir popülasyon olması, bunların içerisinde mesela yaşlanma gibi bir mekanizmanın olması veya stres olduğu zaman hücrelerde de ciddi bir asimetri, bakterilerde ciddi bir asimetri başlıyor bölünürken. O tarz mekanizmaları aktive ederek belli bir yere sınırlama yetenekleri var bakterilerin. Yani hem aynı mekanizma ile bir hafıza geliştirebiliyorlar hem de yani virüs kısmına emin değilim ama büyük bir ihtimalle böyle oluyordur diye düşünüyorum.
Burada bakterilerin virüslere verdiği zarardan konuşuyoruz, değil mi?
Yani çoğalmalarını engellemek dışında ne yaptıklarını bilmiyorum. Tam, yani aklıma da bir mekanizma gelmiyor. Spesifik olarak şu mutasyonları geçirmelerini engellediklerini zannetmiyorum öyle bir gelişim gösterdiklerini.
Kale örüyorlar gibi biraz bazen.
Buna bir şey diyecek bilgim yok maalesef. Efendim?
Biraz kale örüyorlarmış gibi yani değişik bir savunma taktikleri oluyor aslında. Direkt öldüremeseler de onun gelişmesini engellediğin zaman belki değişik yöntemlerle. Neyse virüslerin bence yeteri kadar şey yaptık, övdük gibi geliyor. Biraz belki tam bu noktada virüsle bakteri arasındaki farkla başlayabiliriz. Çünkü ikisi de çok popüler şu an gündemimizde. <laughs> Yani en temel belki hani şeyi, bakteriyi nasıl tanımlayabiliriz? Yani virüsü az çok tanımlayamamaktan dolayı tanımladık. Yani tanımlayamadığımız için bir canlı olduğu için belki de ya da cansız.
Tanımlayamam kısmı canlı olup olmamadan kaynaklanıyor.
Yani tanımlayamamamız aslında canlılık,
Aslında tanımlanan bir şey yok. Virüs olduğu çok belli kabaca. Yani
hayır şey açısından, canlı olup olmaması açısından tanımlayamamamız.
evet ama yani canlı nedir dendiği zaman hala dediğim gibi sağlam bir cevabımız yok buna. Ya ben mesela bunu bir ev arkadaşım vardı benim ETH'da okurken, jeolog. Onunla çok tartışıyorduk. Yani ben ve aramızda doğayı ikiye bölüyorduk. Canlılar ve cansızlar diye. O böyle bir bölümün ama olmadığını iddia ediyordu. Aslında bir continuum ve biz bunu birazcık kendimiz de böyle olduğumuz için öyle gördüğümüzü iddia ediyordu. Bir de üstüne doğanın dediğim canlı olmayan doğanın, işte dünyanın da canlıvari bir özellik gösterebildiğini söylüyordu. Daha fazla detayına fazla giremeyeceğim çünkü o kadarını hatırlamıyorum. Ama bunun üzerinden büyük bir anlaşmazlık olduğunu hatırlıyorum.
Ya aslında haklı da olabilir. Şunu düşünecek olursak yani vücudumuzda oluşan hani metabolik faaliyetlerin hepsini düşünürsek biraz bu hem bilimsel bir <laughs> felsefeye giriyor gibi ama ürettiğimiz hani proteinlerin ürettiği hormonlar, şeyler hepsi zaten bütün hepsi yani DNA dediğin kimyasal bir yapı <laughs> diye düşünürsen, proteinler dediğin işte amino asitlerden oluşan kimyasal yapılar olduğunu düşünürsen, hormonlar, küçük moleküller hepsi aslında o canlılığa <laughs> katılan kimyasal yapılar. Tek başına baktığında bir şeye hani atıyorum riboflavin, yani tek başına baktığında çok küçük bir molekül. Yani dışarı bıraktığında hiçbir işe yaramıyor ama vücudun içinde aynı çok farklı görevlerde rol alıyor. Virüs de biraz ona benziyor aslında. Tek başına dışarıda hiçbir işe yaramıyor ama vücut bir organizmanın içerisine girdiğinde o organizmasının bütün genetik yapısını değiştirebilecek kabiliyete sahip ve yani bazen patojenik etki yaratıyor, bazen hani patojenik etkisi çok gözlenmiyor, sonra genetiksel olarak evrilebiliyor, çok uzun yıllar <laughs> sonra ortaya çıkabiliyor falan. Yani aslında bizim evrimleşmemize biraz yardım eden mekanizmaları da var. Bu yani aynı şekilde virüslere benzer olarak başka şeyler de var. İşte prionlar var, trojenler var, bir sürü başka genetik materyal de var.
Tamam.
Oradan oraya sıçrayan ama bir canlılık faaliyeti göstermeyen ama sadece bir sekanstan oluştuğunu düşündüğümüz. Yani canlılık, cansızlık arası gerçekten bence de böyle ucu açık spektrum olduğunu varsayabiliriz bence. Ama buradan Hani virüsle bakteri arasındaki fark bayağı büyük bakacak olursak. Virüsün yapısı aslında dediği gibi hani bilinmez bir şey değil. Yani birçok virüsün kapsitleri belli, içerisindeki genetik materyalin ne olduğunu biliyoruz. Zaten sekanslama çok yaygın bir şey. Birçok şeyini biliyoruz. COVID-19'in bile işte ilk sekansları 1-2 ay içerisinde çabucacık bulabildik ve mutasyonları da şu anda biliyoruz yani nerede mutasyon olduğunu. Çok zor bir şey değil bunu bulmak. Hani yıllarca süren araştırmalar sonunda yaptığımız, öğrendiğimiz, structure'ını çıkardığımız bir şey değil. Bakterilere gelecek olursak konuyu bakterilere getirmeye <laughs> çalışıyorum virüslerden uzaklaşıp. Aslında ne bileyim derslerde en basit organizmalar olarak proteozomları, ökaryot, prokaryot, prokaryotları konuşuyoruz. Birçok şeyin hani yani metabolik genetik faaliyetin işte prokaryotlarda böyle, ökaryotlarda böyle, DNA böyle prokaryotlarda böyle sentezlenir, ökaryotlarda böyle sentezlenir gibi anlatıyoruz. Ben şimdi bu dönem moleküler biyoloji dersi verdiğim için <laughs> birazcık daha bunlara işte aralarındaki
Taze taze ders kitaplarındaki bilgiler, değil mi?
<laughs> evet biraz daha böyle hatırlıyorum yani şeyi, daha doğrusu biraz dersi verirken öğreniyorum <laughs> diyebilirim. Tekrar öğreniyorum çünkü aradan kaç yıl, 12-13 yıl falan geçti. <laughs> Tekrar textbook oku, aa evet bu böyleydi falan diye. Ama ikisinin arasında belirgin farklılıklar var. Biri ökaryotlardan prokaryotlar, bakteriler. İşte çok daha basit bir form, hücre yapısı daha farklı. İşte nükleosun etrafında belli bir zar görmüyoruz. Her şey birbirine karışık gibi bir ortam düşünün. Yani yapısal olarak çok farklılıklar ama genetik materyal olarak basit mekanizmaları anlamamız için bakteriler çok yararlı bizim için. Çünkü çok çabuk çoğalıyorlar. DNA'larını, RNA'larını, genetik materyallerini, proteinlerini izole etmemiz çok mümkün. Bilimsel araştırmalar için yararlı. Bunun dışında tıp okuyan arkadaşlarıma mikrobiyolojide insan vücuduna olan yararlarından da <laughs> bahsetmeleri bence çok daha mantıklı olur. Ben konuyu bakterilere getirdim. Hadi devam <laughs> edelim diyorum.
Ama şöyle bir ekleme yapmak isterim. Aslında bakteriye ne dediğimiz zaman en basit iki hücre formundan biri demek lazım. Hani özetlemek için.
Hı hı.
İki, o dediği ökaryot, prokaryot. Yani prokaryot çekirdek, ökaryot Yunanca'dan gerçek çekirdeği olan. Yani özel esas yapılan ayrım burada çekirdeği olan da olmayandan iki hücre tipi tasvir ediliyor. Ama aslında buradaki esas fark çekirdekten ziyade bir hücre tipinin zarlar, yani içinde yağ molekülleri olan, lipid molekülleri olan bir şekilde kompartmantalize edilmesi, öbürünün de bunun kullanılmadan bir şekilde kompartmantalize edilmesi veya tam olarak edilememesi diye iki tane hücre tipi var. Yani bir tanesinde Nur'un dediği gibi daha her şey karma karışık ama bu karma karışıklığın içerisinde yine reaksiyonlar regüle edilebiliyor. Bunun içerisindeki regülasyonda membran kompartmantalizasyonu, yani küçük odacıklar yaratma ve bu odacıklar içerisinde bazı reaksiyonlara daha elverişli bir ortam yaratma tekniği yok prokaryotlarda. Ökaryotlarda bu çok kompleks bir halde var. Çok çeşitli şekillerde var. Ben en temel farkı buradan ayırt ederim aslında. Onun dışında evet, saymamız gerekirse çeşitli ve sonu gelmeyecek bir liste çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Bakterinin nesini merak ediyoruz? Onun üzerinden devam edelim. Yani bakterilerde ne ilgimizi çekiyor? Bakteriler çünkü çok ilginç canlılar. Ben en basit şöyle bir laf ortaya atayım. Belki ilginizi çeker. Mesela veganların argümanlarından bir tanesi hayvanlar acıyı hissedebildiği için onları kesmeyip onları yememeliyizdir ya.
Evet.
Bana sorarsanız da bir şeyi hissetmek için ve onu yani hissetmekle kalacağım. Bir şeyi hissetmek için, bir acıyı hissetmek için bir sinir sisteminin gerekli olmadığını düşünüyorum. Ve bu yüzden bakterinin dahi etrafını, çevresini hissedip ve bunun sıkıntısını çekebildiğini düşünüyorum. Ki onun üzerine de kocaman bir araştırma alanı var. Buna da hani stres tepkimeleri deniyor. Bunu atayım, ilk soruyu alalım. <laughs>
O zaman yani
O zaman
Ama
canlılar
Merve cevap versin. Sinir sistemi <laughs> olmazsa da
hayır,
stres yapabilirler mi? Ya da acıyı hissedebilirler mi?
stres var ama sadece bilinç düzeyiyle alakalı o. Yani bunu algılamak kısmı ve ifade edebilmek kısmında sinir sistemi devreye giriyor bilinç olarak.
İşte ifade çok sübjektif bir tanım yine. Çünkü mesela ifade olarak ben şunu diyebilirim. Bazı strese maruz kalan, bunu özellikle Mayalarda daha iyi biliyorum. Canlılar belli metabolizmaları dışarıya verip popülasyon çapında bir tepkime oluşmasını sağlıyorlar. Resmen yani hücreler arasında diyalog üzerine, diyalog değil, iletişim üzerine.
Hücreler arası diyalog çok politik bir söylem oldu ama
<laughs> Diyalog iki taraflı oluyor ya, onu bozmak.
Ama öyle
genel olarak bu açıdan canlı yine virüslere patladı olay galiba. Virüsler acı çekemiyor gibi oldu. Vurun virüse. Geri kalan her şey için bir şekilde canlılık ile acı demeyelim ama his arasında bir bağ olabilir bence de. Yani niye zaten sadece
Evet, kesinlikle katılırım ben ona. Virüsle bakteri arasındaki kanaatimce önemli farklardan bir tanesi çevrelerini algılama şekli. Bir tanesi var, bir tanesi yok diye basitleştiririm ben. Bilmiyorum, buna itiraz edecek biri var mı ama
Ama burada şöyle bir şey yok mu?
yani
Ya şimdi bahsettiğin şey Asım, bakteri ölmek istemiyor. Ölmemek için çaba gösteriyor. Bundan bahsediyorsun aslında, değil mi? Stres altında başka şeyler yapmaya başlıyor.
kabaca evet.
Virüs de zaten mutasyona uğramıyor mu? Ölmek istemiyor. Yaşamaya devam etmek istiyor. O da aynı şeyi yapıyor.
Ama onu hücre olmadan yapamıyor.
Yani fark etmez.
bir tane
Yani virüsü zaten orada tanımladık. Dedik ki bir canlının içine girecek. Canlının içine girdiği zaman o zaman bir değer kazanıyor. Değer kazandıktan sonra da ölmek istemiyor.
Yani hücrenin içerisine girdikten sonra kendi, yani bizim onu dışarıdaki haliyle tanımladığımız şekli komple dağılıyor.
Ne değişikliğe uğruyor mesela?
Yani mesela o kapsitler tamamen dağılıyor. Onun içerisindeki genetik materyal, pardon, kopyalanmaya başlıyor. Aynı hücrenin parçasıymış gibi. Ondan sonra onlar kopyalandıktan sonra genetik materyalin bir de ekspresyon diyeceğim ama ifade edilmesi ortaya çıkıyor. Proteinlerin oluşması için. Ondan sonra onlar da oluştuktan sonra hepsi bir araya geldikten sonra en basit haliyle onlar o belli bir genetik materyali tekrar enkapsüle ediyorlar ve ondan sonra tekrar bir virüse dönüşme döngüsünü yaratabiliyorlar. Yani belli bir alanda bu biraz tanıma giriyor aslında. Hani neyi ne kadar hücre, neyi ne kadar virüs olarak orada tanımlayacağına giriyor bence. Ama ben onun çok fazla o noktada virüsle alakası olmadığını, sadece bir
virüs,
nasıl diyeceğim?
virüsler sanki henüz birey olamamış gibi geliyor. Diğerlerinin hepsi bir şekilde birey olmuş.
Nerede?
Virüs gidiyor anasını babasını taklit
<laughs> Yani
O zaman yaşamaya
ediyor gibi.
virüs
çalışan yapıştığı hücre mi diyorsun yani? Virüs değil, girdiği hücre yaşamaya çalışıyor.
oluşum.
Ölmemeye çalışıyor.
o yani hücre, o güzel bir ifade olur bence, evet.
Neyse işte o.
Yani hücre kendi yaşamsal fonksiyonlarını götürürken arada biri araya sıvışmış oluyor. Böyle kaynak yapmış oluyor diyeyim.
<chuckles>
Sıraya kaynak yapanların yaptığı gibi. Ama yine bir noktada Bu tanıma geliyor. Ama şöyle daha basitleştirmek için virüsün hücreye girmemiş haliyle bir hücreyi mukayese edecek olursak oradaki en temel farklardan biri hissiyat, diğeri kendi metabolizmasının olmaması. Hani bir entropiyi diyeyim belli bir seviyenin altında tutabilmek için bir mekanizması yok orada. O ciddi bir fark yaratıyor bence. Bu entropiyi de ben üç şekilde katıyorum. Bir enerji, yani entropinin artmasıyla kullanılamayacak ısı enerjisinin artması o. Entropiyle dağınıklığın artması, onu da içine katıyorum. Aynı zamanda enformasyon olarak tanımlanan entropi, yani bir sistemi tanımlamak için ne kadar çok bilgiye ihtiyacım var, onun sınırlanması. Üç tanım açısından da entropinin az kalmasını sağlayacak bir mekanizması yok virüsün. O yüzden zaten hani dışarıda kaldıkları zaman hani okuyorduk Covid ile ilgili, işte bakırın üzerinde kalırsa 4 saat, işte güneş altında açıkta kalırsa 2-3 gün içerisinde artık virüsler ölmüş oluyorlar, inaktive hale gelmiş oluyorlar diye. Bu da zaten entropinin aslında bir olay. Entropiye karşı koyamadıkları için bir hücrenin içerisine giremedikleri sürece yok oluyorlar. Yani dünyadaki bütün virüsleri toplayıp hiçbir hücreye dokundurmadan dışarıda bıraksak bir süre sonra hepsinden kurtulma şansımız var. Çok yani abartılmış bir basitleştirme olarak.
Yani kendi metabolizmalarını dondurmuyorlar mı? Dışarıda kaldıkları anda mesela
Oda sıcaklığında,
Evet.
yani kapsitlerin erimesi için hepsinin kendi bir bildiğim kadarıyla proteinlerin bozulmasıyla alakalı bir şey var. Hani belirli bir şey var ama oda sıcaklığında bütün virüsleri dondurursak ve tekrardan onların yaşayabileceği bir ortam, kültür vesaire bir şey yaratsak tekrar hepsi geri gelmez mi?
bir dakika, oda sıcaklığında dondurmak dediğin oda sıcaklığından alıp dondurursak
Ya hayır. Oda sıcaklığında bekletelim ama hiçbir canlılık olmasın. Kültür ortamı yok, hiçbir şey yok. Kurtulabilir miyiz yine de ya da milyonlarca yıl sonra tekrardan aktif olurlar mı?
oda sıcaklığında belli bir ısı var demek. Oda sıcaklığındaysa belli bir ısı var demektir ortalıkta. Dolayısıyla belli bir enerji, canlılık olmasa bile.
Süre dayanabilir.
Bu da yine entropinin artmasını sağlıyor. Yani canlılar hiç ortaya çıkmadan önce de bir entropi artışı vardı kainatta.
Peki yani biraz şeyi merak ediyorum aslında. Şimdi bunlar dünyanın yani evrenin, yani dünyanın hatta belki evrenin ilk canlı oluşumları bildiğimiz kadarıyla. Yani ister virüs diyelim, ister bakteri diyelim, canlı cansız. Dolayısıyla milyonlarca yıldan beri bir şekilde dünyanın farklı koşullarına adapte olmuş canlılardan bahsediyoruz. Bana en çok hayranlık uyandıran, geçen sana göndermiştim mesela Asım galiba.
Yani 25 milyon yıldan beri yaşayan bir tane bakteri var. Bölünmemeyi tercih ediyor ve bütün enerjisini kendi metabolik faaliyetlerini devam ettirmek için kullanıyor. İnanılmaz farklı stratejilerle enerjiyi ya da entropiyi arasındaki dengeyi kurabilmek için evrimleşiyorlar. Yani tek bir yöntem de yok. Belki insanın sadece bir tane yöntemle seçmiş ve evrimleşmiş bir hali ise canlılığın, bakterilerdeki bu zenginlik, yani inanılmaz farklı enerji dönüşüm mekanizmaları, direkt elektrondan enerji alandan tut, işte başkasını sömürenene ya da işte insanın içerisinden faydalanana, bu çeşitlilik beni çok etkiliyor ve herhalde bunun biraz zamanla alakası var.
Tabii.
Yani çok uzun zaman.
Ya buradan ben de şeye getirmek istiyorum. Vücudumuzdaki hücrelerdeki mitokondrilerin aslında bakteri olduğu, hani evrimsel olarak bakteri olduğu iddia ediliyor.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Buraya getireyim. Bence çok ilginç bir konu yani. İşte genetik materyalinin çembersel olmasından tut, dediğin işte elektron transport zinciri mekanizmalarına kadar bayağı baktığın zaman her hücremizde sanki bir böyle parazit bir bakteri yaşıyormuş gibi aslında.
Kendi ayrı DNA'sı da var.
Evet.
Kendi kendine bölünebiliyor vesaire. Bayağı benziyor bakteriye evrimsel olarak.
Çok güçlü bir teori. Onu ciddi şekilde yalanlayacak bir veri yok elimizde. Şimdilik en büyük tartışma orada bu endosimbiyoz deniyor ona. İşte kendi içerisinde simbiyoz yaşıyor. Onun nasıl oluştuğu. Bir tane teori hani endofagositoz gibi pat diye içine alıp ondan sonra domestike et, evcilleştirmesi üzerinden. Diğer teori de bunu da aslında bu çok daha mantıklı geliyor bana ve bunun yazarı bu fikri en son ilk yapan o mu bilmiyorum ama Buzz Baum diye Cambridge'de şimdi laboratuvarda çok ilginç bir adam var. Onun da anlattığı zaman dışarıda başlayan, birbirlerinin içerisine girmeden başlayan bir kooperasyon ve zamanla bakteriden çok fazla materyalin işte arkealarla bir araya geldiği düşünülüyor. Arkea hücrelerin içerisine girmesiyle başlamış veya vücut bulmuş bir endosimbiyoz. Hatta size başka ilginç bir şey söyleyeyim. Uzun süre DNA'ların, yani bakteri DNA'sının işte arkea veya o zaman oluşan ilk önceki ökaryot diyeyim, hücre çekirdeğine doğru uzun süre gitmesinden bahsediyor evrim boyunca. Ve bugün mesela mayalara bakarsanız da aşağı yukarı her 10.000 hücreden bir tanesinde mitokondriyal DNA hücre çekirdeğinin içine gidiyor. Yani sanki bu devam ediyormuş gibi ilginç bir bazı gözlemler var. Hani bunu kabaca acaba dedirtecek.
O yüzden o endosimbiyoz çok ilginç bir şey ve bence bilmiyorum buna başka bir bakış açısından katılmak isteyen veya ekleme yapmak isteyen var mı ama şimdilik o teorinin karşısında durabilecek ciddi bir bulgumuz yok. Nerd dünyası olarak.
<laughs> Ya belki de canlıları senin bir önceki arkadaşının söylediği gibi hani canlı ve cansızlık içerisindeki o spektrum biraz bir spektrum var ya, belki bakteri, insan gibi şeyler de birbirlerinden çok ayrı değil. Bir şeyi enerji, işte enerjinin üretimi, verimliliği konusunda ortak çalışan değişik yapılardan, genetik materyallerden bahsediyoruz. Yani dün şeyden bahsetmiştik işte bencil gen muhabbeti olmuştu Merve ile birlikte. Yani biraz şey de var. Yani genetik materyalin bir şekilde kendisini daha iyi, daha verimli hale getirmek için organizmaları, organizma içinde ya da organizmalarla beraber evrimleştirmesi. Sürekli deneyerek bir şeylerin daha iyi nasıl olabileceğini. Hem ortam değişiyor çünkü, hem şartlar değişiyor. Yani hiçbir şey sabit kalmadığı için çevresel şartlarda sürekli ona uyum sağlaması gereken bir hem birey kendi yaşamında hem de nesiller boyunca şartlara göre uyum sağlaması gereken metabolik değişimler yaşanıyor. O yüzden herhalde bakterilerin belki de en heyecanlı kısmı çok yaşlı olmaları. Yani genetik materyal olarak ve geçen hatta virüslerle ilgili belki daha iyi nasıl mitokondrinin atasının bakteri olma muhabbeti varsa kendi içimizde, vücudumuzdaki birçok genetik materyalin de eski virüslerin ataları olması. Yani %5 ile 10'una tekabül eden genetik materyal DNA'mızda virüslerin DNA'sından mutasyona uğramış, daha henüz aktif olmuş ya da olmamış gibi açılımlar. Yani aslında bir nevi onları kendi içimizde taşıyoruz.
Yok. O transpozonlardan bahsediyorsun. Bu zıplayan genler genomun içerisinde.
Evet.
Yanılmıyorum, insan genomunda %40-50 arasında bir miktarı bunun o retroviral element gibi bir şeyle akraba olan.
Ne kadar dedin, orası kesikli geldi.
Daha şöyle diyeyim. Transpozon oranı, yani iki ana mekanizmayla hücrelerin içerisinde zıplayan genler var. Bir tanesi kopyala ve yapıştır deniyor. O kopyala ve yapıştır şu demek. Belli bir bölgeden bir transkript yaratılıyor. RNA yaratılıyor. O RNA ondan sonra virüslerde bulunan reverse transcriptase diye bir enzim var. Tekrar bunu DNA'ya çeviriyor. Onu DNA'ya çevirdikten sonra tekrar başka bir bölgeye girip DNA, yani komple genomu biraz değiştirmiş oluyor. Bir diğeri de o olan yerden kesiyor, komple oradan çıkartıyor. Hiç RNA yaratmadan öbür bir bölgeye yapıştırıyor veya ekliyor. Bu zıplayan genlerin miktarı kabaca %40 ve 50 arasında bir miktarda diye hatırlıyorum insan genomunda.
Bu bayağı yarımızdan bahsediyoruz. Yarımız aslında bu bahsettiğimiz canlıların ya da cansızların mirasını taşıyor.